Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Mucize Doktor 54. bölümün ikinci fragmanıyla karşınızdayım. Canlı tepkimi vereceğim ve analizlerimi de göreceksiniz arkadaşlar. Unutmayın, benim yaptığım gibi gidip alta inip like bırakmayı kanalıma da, orijinal kanalı da bırakabilirsiniz. Ve abone olmaya da unutmayın. Basın şu tuşu, her fragman benden yorum geliyor. Onun için beğeniyorsanız analizlerimi basmayı da unutmayın. Oldu artık, başlayalım. İş yerinden şu an yapıyorum. Daha doğrusu kiraladığım alandan. Başlayalım. Ne varmış ne yokmuş, heyecanlıyım. Bakalım.
Silik var.
Yırtılacak gibi. Silik değil.
Adam iyi durumda değil. Bu şey hastası mı? Deyin bana. Vuslat'ın geçen bölüm bu kadar endişelendiği hasta mı bu? Bunu da göreceğiz.
Bunlar solucan.
Solucan var.
Solucanlar deriye kadar ulaşmış durum.
Solucanlar deriye kadar ulaşmış diyorlar. Adam iyi durumda değil anlaşılan. Bakalım ölüme Vuslat. Evet, anladım. Vuslat'ın yani bu eski sevgilisi olması gerek arkadaşlar. Yani insan durup dururken bu kadar kardeşi de olabilir belki. Biliyor musun? Ya tek arkadaş olduğunu sanmıyorum açıkçası.
Yani? Vuslat Hanım beni mahvedecek.
Neden mahvedecek Ali acaba? Yani Vuslat bir açığını mı buldu yoksa bir çözüm bulamayacağım mı diye bunu diyorsun? Anlamadım. Bakalım. Devam gidelim.
Vuslat Hanım beni mahvedecek.
Ne yapacaksın? Yemek mi yapacaksın benim yerime bebelere?
İkinci hastamızda ikinci vakamız. Genelde fark ettim iki vaka oluyor Mucize Doktor'da. Ama dediğim gibi bu vakalar kişisel olmadığı sürece beni pek ilgilendirmiyor şahsen. Yani karakterlerle, doktorlarla ve yöneticilerle alakalı olması gerekiyor ki benim kendim ilgimi çekebilmesini sizde nasıl, bunu yazın alta. Tabii aynı hastalığı siz de geçirmişsiniz. Başka kişisel daha çok ilgi gösterebilirsiniz o vakaya ama şu an devam bakalım.
Altlarını mı değiştireceksin, odun mu keseceksin?
Bu herhalde anne babasını mı kaybetmiş?
Senin de böyle olsun mu bacakların?
Demek ki bu vakada da kızın bacakları.
Babam öldü beri. Başka kim yapacak?
Bu vaka beni pek ilgilendirmiyor açıkçası. Yani böyle tonlarca vaka gördük Mucize Doktor'da. Ondan yani beni fazla etkileyen bir durum değil. Onun için yani beni ilgimi çeken bir durum değil. Çünkü Belki de yanılırım. Belki bölüm içinde ilgimi çeker. Ama şu an öyle bakmıyorum. Evet, devam bakalım.
Benim günahım ne? Niye bu kadar kötü benim hayatım?
Benim günahım ne? Niye bu kadar kötü? Yani bunlar laflar yakışmıyor bence. Tabii bunu üzüntü zamanı diyebilirim ama hep her zaman unutmayalım. Siz, yani daha kötü hayatı olan insanlar da var. Ve kendi hayatını değiştirebilirsin yani. %100 değiştim, %70 daha iyi, %80 daha yapabilirsin. Ve böyle lafları kullanmak hepimiz için diyorum. Hayata yani pes etmek gibi bir şey yani. Pes etmeyeceksin. Hep devam edeceksin. Hayat bitmediği sonu sürece bir geri dönüşüm vardır hayatta. Buna ben inanıyorum. Evet, devam bakalım. Çünkü bu daha genç kız. Biliyorum, normal, bu kadar daha tecrübesi yok böyle laflar dediğimiz zaman bizler büyükler olarak böyle laflar kullanmayalım. Çünkü dediğim gibi hayatta ne olacağı belli olmaz. Son nefesine kadar çok şeyler değişebilir. Bakarsınız çok mutlusunuz. Son 2 gün öyle bir berbatlık geçirirsiniz, bütün hayatınızdan soğursunuz veya tam tersi. Bütün hayatın mutsuz olsam öyle son 2 gün geçirirsiniz ki bilmezsiniz yani hayat değmiş dersiniz.
Ben seni bir yara gibi taşıdım içimde. Ben seni çok sevdim.
Evet, bulduk arkadaşlar. Doğrudum. Doğrudum. Burada <laughs> dediğim şeyle resmen doğrudum. Eski sevgilisi demek. Vuslat Hanım'ın çok merak ediyorum. Babası mı Ezo'nun yoksa esas sevdiği kişi mi? Bunu çok merak ediyorum ama bu adam da böyle biraz maddi durumu iyi olan bir insana da benzemiyor. Bir bakayım dizaynına. Belli olmaz şimdi hastane outfitinde kimin ne olduğu belli olmaz ama yani bana pek böyle durumu iyi olan bir insana benzemiyor açıkçası. Yani adam daha önce de gördüm galiba aynı adamsa baştaki. Biraz saçları falan karışıktı böyle. Bundan önceki bölüm bir adam misal vardı, Vuslat'ın arkadaşı. Böyle yapılmış bir kendine güveni var falan. Bunda böyle şeyler göremedim. Ondan değişik şeyler olabilir. Pek sanmıyorum. Yani ilginç bir vakayla karşınızdayım. Ezo'nun cidden yani bir de bunu duydum. Ezo demişken çok önemli arkadaşlar. Bana yazdı birisi yorumlarımda. Ezo'nun son bölümüymüş bu. Ama Ezo'yu da hiç görmüyoruz ilginç olan. Yani bu ne demek oluyor? Üzüldüm yani. İlginç bir ne diyeyim oyuncudu. Zevk alıyordum. Heyecan getiriyordu hikayeye. Yani ne olacak? Nasıl bunu hikayeden çıkartacaklar merak ediyorum. Umarım Adil Hoca'nın kızı gibi olmaz.
Adil Hoca'nın ölümü kötü olsa bile yani hepimize bir iz bıraktı. Hatırlayama değer olan bir hikayesi vardı. Ondan da bakıyoruz artık, bekleyeceğiz nasıl oluyormuş. Onu sabırsızla bekliyorum bunu öğrenmek. Umarım yanlıştır bu bilgi. Doğru değildir. Çünkü doğru olursa biraz ya star power'sı düşür yani dizinin. Onun için umarım doğru değildir. Devam bakalım.
Seni bir yara gibi taşıdım içimde. Ben seni çok sevdim Levent.
Levent. Baba sezonun ismini hatırlamıyorum. Levent. Baksana Vuslat'a, böyle hiç görme. Kendi kızına bile böyle ağlamadı. Bak bak. Gözyaşlara bak. Kendi kızına bile böyle ağlamadı arkadaşlar. Yani bayağı sevmiş. Yani bayağı sevmiş. Hatta Vuslat'ı tanıyanlar tanır. Yani karakteri böyle başkalarının yanında duygularını göstermeyi sevmez yani. Ağladığı falan zamanlarda sadece izlenmediğini bildiği zaman ağlar, gözyaşı döker Ezo'da olduğu gibi ama burada görüyoruz o kadar hislerine hakim olamıyor ki o görüntüye. Yani Ali yanında veya başkaları yanında olmalarına rağmen yani gözyaşlarını döküyor. Bu da Vuslat'ın cidden yani tek sözlü değil gerçekten de bayağı sevmiş olmasını gösteriyor. Yani bu karakteri çok sevmiş, Levent'i çok sevmiş. Çok merak ediyorum hikayesini. Hele yani iyileşirse Levent nasıl etkileyecek diziyi? Bu da çok ilginç. Bir de bu son şey Ezo da eğer ayrılırsa yani Vuslat'ın yanında kimse daha yok. Karakteri çok değişebilir. Devam bakalım. Bu da Nazlı'nın olayını da cidden unutmuştum. Şu ana kadar hiç gösterilmedi ve yaptığımız şeyde de fark ettik ki şu ana kadar Nazlı'nın durumu hiç gözükmedi. Acaba son saniyede bu olayı şey mi yapacak? Son dakikalarda mı önem taşıyacak? Onu merak ediyorum. Çünkü yani Nazlı ölürse, Ezo da çıkarsa diziden yani Ali'ye ne olacak? Çok değişik bir durum. Onun için umuyorum ki yani ne Azlı'ya, Nazlı'ya ne Ezo'ya bir şey olur. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Nazlı ölür mü? Yani hiç konu bile etmediler ha bu olayı. Yok Nazlı hastanede, yok Nazlı acil durumda. Ve bu bölümün başında oluyor. Yani arkadaşlar böyle bir şey. Yani beni endişelendirdim. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Şu an benim kanalımı izleyenleri biliyor. Size sorularım devam. Önce bir bakayım bitti mi?
Mucize
Evet arkadaşlar çok çok olay olacak bu bölüm. Sabırsızla bekliyorum. Size soracağım sorular da bunlar. Birinci sorum. 3 soru soracağım. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Birinci sorum. Bakayım ne vardı?
Evet, birinci soru. Vuslat yani Levent annesi babası mı şeyin Ezo'nun babası değil mi?
Yine böyle olsun.
Bu birinci soru. İkinci soru Nazlı ne olacak? Yaşayacak mı, ölecek mi? Üçüncü soru Ezo ne olacak? Kalacak mı, dize gidecek mi? Evet. Bunlar sorumuz ve altıda yorumu da yazın. Ben de yazacağım. Bak buraya like de bırakabilirsiniz. İnanılmaz heyecanlı bir bölüm geliyor. Bir bölüm geliyor. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Yazdım. Burada <laughs> yorumumu da beğenebilirsiniz istiyorsanız. Ben kendime atayım bir tane. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir analizimi. Beğenmişseniz like bırakmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Benden bu kadar arkadaşlar. Üçüncü fragman çıkacak mı çıkmayacak mı bekliyorum. Bence çıkacak. Çünkü Nazlı'nın olayını gösterecektir. Hiç göstermediler. Ve benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum. Bay bay.